Rüyada camide abdest almak, genellikle manevi temizlenme, ruhsal arınma ve huzurun bir sembolü olarak yorumlanır. İslami inançlara göre abdest almak, bedenin ve ruhun temizliği anlamına gelir ve rüyalarda bu eylemin camide gerçekleştirilmesi, kişinin manevi yükselişine işaret edebilir. Peki bu rüya sadece olumlu anlamlar mı taşır yoksa farklı yorumları da var mı? Gelin birlikte inceleyelim. Genel anlamı. Camide abdest almak, genellikle kişinin ruhsal bir yenilenme sürecinden geçtiğini ve hayırlı olayların habercisi olduğunu gösterir. Bu rüya, kişinin günahlarından arınmak, iç huzurunu sağlamak ve Allah'a daha yakın olmak için çaba gösterdiğini gösterebilir. Ayrıca rüya sahibinin hayatında olumlu değişiklikler yaşayacağına ve dualarının kabul olacağına işaret eder. Pozitif çağrışımlar. Bu rüya birçok olumlu anlama gelir ve genellikle şu şekilde yorumlanır. Manevi arınma. Rüya sahibinin geçmiş hatalarından ders çıkararak temiz bir başlangıç yapacağına delalet eder. Tövbe ve huzur. Kişinin hatalarından pişmanlık duyarak tövbe etmesi ve iç huzura kavuşması anlamına gelir. Dua ve ibadet. Bu rüya, rüya sahibinin ibadetlerini arttıracağına ve manevi açıdan güçleneceğine işaret eder. Hayır ve bereket. Camide abdest almak, kişinin hayatında bolluk ve bereketin artacağına, maddi ve manevi olarak güçleneceğine yorumlanır. Negatif çağrışımlar. Her rüya gibi, camide abdest almak da bazen olumsuz anlamlar taşıyabilir. Zor bir dönemin habercisi. Rüya sahibinin geçmişte yaptığı hataların farkına varması ve bunlarla yüzleşmesi gerektiğini gösterebilir. İçsel çatışmalar. Kişi manevi olarak kendini huzursuz hissediyor ve içsel bir sorgulama sürecine girmiş olabilir. Bağışlanma isteği. Eğer rüya sahibinin içini kemiren bir pişmanlık veya vicdan azabı varsa, bu rüya onun arınma ihtiyacına işaret edebilir. Psikolojik yorum. Psikolojik açıdan bakıldığında rüyada camide abdest almak, kişinin bilinçaltındaki temizlenme ve yenilenme arzusunu yansıtabilir. Bu rüya, kişinin geçmişten gelen olumsuzlukları geride bırakmak, daha pozitif ve huzurlu bir yaşam sürmek istemesiyle bağlantılı olabilir. Ayrıca, kişinin çevresindeki insanlarla ilişkilerini düzeltmeye yönelik bir çaba içinde olduğuna işaret edebilir. İslami ve tasavvufi yorumlar. İslam alimlerine göre, rüyada camide abdest almak, kişinin dualarının kabul olacağına, Allah'a olan bağlılığının artacağına ve ibadetlerinde daha ihlaslı olacağına işaret eder. Tasavvufi yorumlara göre ise, bu rüya kişinin nefsini terbiye etme sürecine girdiğini ve ruhsal olarak bir olgunlaşma yaşadığını gösterir.
Özellikle tasavvuf yolunda ilerleyen biri için bu rüya, içsel huzura ulaşma ve manevi yükselişin bir sembolü olarak kabul edilir. Sonuç, rüyada camide abdest almak, genel olarak hayırlı bir rüya olarak kabul edilir. Manevi temizlenme, iç huzur, tövbe ve duaların kabulü gibi olumlu anlamlar taşır. Ancak bazı durumlarda rüya sahibinin içsel bir çatışma veya pişmanlık yaşadığını da gösterebilir. Bu rüyanın mesajını doğru anlamak için kişinin içinde bulunduğu ruh halini ve hayatındaki gelişmeleri göz önünde bulundurması önemlidir. Manevi olarak güçlenmek ve iç huzuru yakalamak isteyenler için bu rüya yol gösterici olabilir.